Herkese merhabalar. Ben Doktor Gökçe Özel. Bugün sizlere gözaltı koyuluklarından bahsetmek istiyorum. Mor halkalardan bahsetmek istiyorum ki bu bizlerin, özellikle genç kızların başının belası. Sadece genç kızların değil, bazı erkek hastalarımız da gözaltı koyuluğundan son derece şikayetçi olabiliyorlar. Bu tabii ki de yaşam tarzıyla da alakalı. İşte uykusuzluk, stres, sigara, alkol kullanımı, kahve tüketimi, cilt tipi, damar yapısı, bunlar da etkiliyor. Ancak bizim burada mezoterapi olarak elimizi çok güçlendiren yüksek molekül ağırlıklı hyaluronik asit ve süksinik asit kombinasyonunu içeren xela rederm ve Electri ürünleri var. Kendi klinik pratiğimde özellikle göz çevresi koyuluklarında kullandığım bir tedavi. Peki aradaki fark nedir diye çok sık soru geliyor. Eğer sadece koyuluk var ve bir çukur yoksa, bir çökme göz altında yoksa Electri ile dört beş seans yapabiliyoruz. Hem çökme hem de koyuluk varsa bu sefer xela rederm bir nokta biri daha çok tercih ediyorum kendi pratiğimde.